Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz Bahar ve Analya? Ee, çizme. Arkadaşlar daha ne çekeceğimizi bile bilmiyor Bahar ve Kızlar dedim ya gözü en iyi kapalı çizen kazanır. Hatta arkadaşlarımız bir sürü yorum yazmıştı bununla ilgili. Lütfen gözü kapalı en iyi çizen kazanır çekin abla dediler bana. Ben de o yüzden bugün gözü kapalı en iyi çizen kazanır oyununu Ay, oynamaya karar verdim. Çizursun. Arkadaşlar, ilk çizecekleri e, karakterimiz Kromi, e, Bunu ben çizmeye çalışacaklar ama e, gözünüz de. kapalı bir şekilde bunu çizmeye ya çalışacaksınız. Gözü kapalı! Tabii ki gözünüz kapalı. Anne. Gözünüz açık mı olacak? Efendim Anne, sen, sen, onu, sen böyle bu şunları da mı çizdin? Evet, böyle elden tutulur gibi. Bilmiyorum, en iyi hanginiz çizerse o artı puan alacak. Anne, en çok artı puanı alan... Birinci olacak. Yarışmanın sonunda da hediyeyi söyleyeceğim. Ama çok güzel bir hediye. Bayılacağınız bir hediye. Hadi bakalım gözleri kapatın. İyice bakın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, hani, 2, 1, 0. Da çizelim de... İstediğinizi çizin. Hani şunları da çizelim mi? Benzetmeye çalışın işte. Hadi. Anladım, ben kapat ben gözleri. Istiyorum. Gözleri kapat. Hayır. Banu eksi alırsın. Kapat gözleri. Kapat. Arkadaşlar acaba en iyi kim çizecek gerçekten çok merak ediyorum. Bahar'a bakmak istiyorum Bahar acaba nasıl çiziyor? Bahar gözün kapalı değil mi kızım? Hı hı, tamam. Aferin sana. Ne yapıyor acaba şu anda Bahar? <laughs> <Çok gülüyor> ne yaptığımı <yapıyorum>. bilmiyorum. <laughs> ben ne de bilmiyorum. <laughs> <laughs> Banal ya ne yapıyorsun? <laughs> Banal'ye ya bakın ya. Kızım. Arkadaşlar, herhalde ilk tur için bu birazcık ağır oldu. Bahar ve Vanalie ne çizecek çok merak ediyorum. Bahar bir şeyler yapmaya çalışıyor ama. Krominin ne kafasını yapmaya çalışıyor. <laughs> Allah senin ne yapması? Keşke çanta şeklini yapsaydın önce. Krominin kafasını. Yaptım ya. Ben de yaptım ya. Tamam, size. Hadi devam edin. <laughs> Vanalie bitti mi? Emin misin? Arkada. <laughs> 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 Vanalie'nin çizimine bakar mısınız? Banalya'nın çizimine bak. Banalya. Anneciğim yani şimdi bununla bunun arasındaki arkadaşlar e, iki tane aynı şeyi bulun diyeceğim. Onu bile bulamayız ya. İnsan bari şöyle çanta şeklinde yukarısını yapar. Banalya ne yaptın böyle? Bu ne? Ben nasıl gidiyorum? <gülüyor> Bahar. <gülüyor> Bahar bilmiyorum ama ikisi de birbirinden kötü oldu. Yani hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın ya yani, haksızlık yapmak istemiyorum anne. ama şuna bakın hiç benzemiş anne, anne mi ya? Hangisini anneciğim? Şu. Bahar sen ne yaptın kızım <laughs> <sizin gülüyor> burada yani <laughs> burada şair bize ne anlatmak istemiş arkadaşlar <laughs> siz bir yazın yorumlara ne olur ya. Bahar anneciğim bu ne? Anne. Hani böyle to, to, yani tutuyor, yine bir nevi bir nevi biraz. şimdi arkadaşlar Banu Aya'nınki bir tık daha iyi çünkü en azından Kurami'nin gözleri var. Bahar sen hiçbir şey... Cinsi. O nasıl bir göz yavrum ya? Öyle göz mü olur? <laughs> ben Anne, bu turda... Bahar, hayır anneciğim. Şimdi ben bu turda... Banu Ali'ninki de çok kötü arkadaşlar, kabul ediyorum ama en azından gözlerini e, birazcık bir tık benzetmiş. O yüzden ben ilk tur Banu Ali diyorum. Ve ikinci turda size daha kolay çizebileceğiniz bir şey getireceğim. Gözlerinizi... <laughs> e, dur, önce kapatmayın gerçi. Hayır kapatma Bunu ilk önce tam cizerek. arkasını çizin. Şimdi ilk puan Banalya'nın 1-0 Banalya'nın önde. Şimdi diğer getireceğim şeyi çizmeye çalışacaksınız. İkiniz de kazanırsanız ödülü ikiniz paylaşırsınız anneciğim. Evet arkadaşlar bir sonraki tur için şöyle yuvarlak e, saklama kutusu gibi bir şey getirdim. Şimdi e, boyama kalemlerimiz olmadığı için. Bahar ne yapıyorsun? Bakarak değil. Gözlerinizi Niye? kapatacaksınız. Öyle çizeceksiniz. Ay, Tamam, şimdi 3 deyince gözlerinizi kapatıyorsunuz. 1, 2, 3 gözleri kapat ve Bilmiyorum. çizmeye başla. Hadi bakalım. Bilmiyorum. Acaba kim çizecek arkadaşlar? Ama bu da gerçekten çok kolay. Yani ikisini de bence çizmesi lazım. Nasıl yazılır? Bence dikkat edin, elinizi hiç kaldırmadan çizmeye çalışın. Bitti, Bitti mi? Bahar anneciğim Banu Ali bitti dedi. Sen hemen neden açıyorsun? Senin bitmediyse gözünü açmayacaksın. Seninki de mi bitti? Yani şimdi bu kavanoza benzemiş birazcık. Banu de küreye benzemiş. Banu Ali, hayır artık çizemezsin. Ver bakayım. Yani gerçekten çok kötü ya. Yani yapacağınız şu ya. Şöyle yapacaktınız. Şöyle yapacaktınız. Şöyle yapacaktınız ya. Dur kağıt oynadığı için arkadaşa ben çizemedim ama. Bak anneciğim şöyle yapacaktınız şöyle şöyle yapacaktınız. Yani şöyle bir şey yapsaydınız yine iyiydi. Ama bir tık daha Bahar'ınki benzemiş arkadaşlar. Hayır, ben bu turda de, da Bahar sen bildiğin dünya yapmışsın ya. Olmamış bu. İptal. <laughs> dünya yapmış. Haritayı da çiz anneciğim. Seninki dünya haritası olsun. Şöyle şöyle kıtaları da yapalım tamam. şuralara. Denizleri yapalım falan. Karaları yapalım. O Bahar'ın <laughs> tam harita <laughs> <vardı> oldu arkadaşlar. <laughs> Bahar hani, tamam ya. Cıvıtma hani artık. Sana puanım anneciğim sıfır. Bana? Sana da bir. Tamam neyse bir sonraki tura geçiyoruz. <laughs> <laughs> Banal ya. Tamam. Bırak şu kağıtları verin. Hayır tamam diyorum. Zaten o kağıtları verin. Onlarla işimiz bitti. Atacağız bunları. Şimdi ben size tamam diyorum. Yeni kağıtlar getireceğim. Yeni bir obje getireceğim. Onu çizeceksiniz. Şu an bir birsiniz. Acaba üçüncü turda birik. Dur. Baş tur yapalım bahar bahçeleri. Ya. 5 tur yeter. 5 beş, beş tur on. yeter. Çünkü şu an bir birsiniz. 3 turumuz daha kaldı. 3 ee, turdan ilerik ikisini biriniz alacak, birini biriniz alacak ya da üçünü de alabilirsiniz. Ee, kağıtları getiriyorum. Yeni öveceğe getiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki resme geçiyoruz. Çizeceksiniz bahar bahçeleri ya telefon çizeceksiniz. Ben şöyle arkasını döndüreceğim. İyice bir bakın. 5 4 3 2 1 0 gözlerinizi kapatın. Arkadaşlar bakalım bu telefonun ben, ben, arkasını. Ben, ben, ben. Evet başla. Adam. gözünü. Banalya da arkadaşlar gözünü açmış. Öl çizecek neredeyse. Bakalım en güzel kim çizecek gerçekten merak ediyorum. Acaba Bahar mı Banalya mı? Bakalım Banalya ne yaptı? Banalya arkadaşlar Gidem. şu anda Bahar, anneciğim, benzettim. Bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar hemen hızlı bitti diyorsunuz? 10 saniye içerisinde. Ne? Anne bu ne? Bağban ya. <laughs> Anne beğenmemiş. Ba Ali, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu benzemiş mi yani? Bi ver arkadaşlarımıza bir soralım ver kağıdını. Ben hiç benlememiş. Arkadaşlar şimdi Bağban böyle yapmış. Bahar getir bakalım. Bak senin çok güzelmiş tamam mı? Eğer şu çubuğu şuradan getirseydin anneciğim direkt sen almıştın. Niye bu kadar hızlı yapıyorsunuz? Bir de bir Aha. şey söyleyeceğim. Bana bakın bir. Bana bakın. Hadi Hayır. Getirmişim. Şimdi olmaz. Burada amaç elimizi hiç kaldırmadan resmi çizebilmek. <laughs> Mesela diyelim ki bu telefonu çizeceğiz. Bakın. Ben sen şuraya bir çizsene. Bana bakın. Şimdi ben gerçekten e, arkadaşlar hiç bakmayacağım oraya bak. Kağıdı tutun sadece. Kağıdı tutun. Gerçekten bak. Ben şu anda bakmıyorum. Bana sen bana bak. Hiç bakıyor muyum bak. Bak. <laughs> bak hiç bakmıyorum. Arkadaşlar çizmeye çalışıyorum. Bak. Çizdim ya. Yani. En azına bir nevi benzi. Siz ne yapıyorsunuz? Elinizi böyle kaldırıyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. Burayı sonra sonra buradan getiriyorsunuz. Olmuyor. Elinizi kaldırmadan çizin. Tamam, bunu bir daha Anladım, yapıyoruz. Ne siz Bir tur daha yapıyoruz. Tamam. Bundan mı? Bir tur daha yapıyoruz. Al bakalım. Gözlerinizi kapatın. Artesinde Kapat gözleri. Hani birazcık inceleyin. Tamam, iyice inceleyin. Ay! Şöyle. Hmm. Şunu da yazalım ben. Şunu hayır hayır ya. yazmaya gerek yok. Hiçbir şey yazmayın. Siz sadece çizin. Kapat gözleri Banu Ali. Banu Ali bunu çizeceğiz anneciğim. Hadi <laughs> kapat gözünü. Elinizi kaldırmadan çizmeye tamam. çalışın. O zaman daha rahat çizeceksiniz. Ben güzel ilerliyorum oradan. Hayır hiçbir şey söyleyemem. Bu son şansınız. Hadi bakalım. Bahar mı Banu Ali mi arkadaşlar? Sizce hangisi? Bahar onlar masayı da çizdin kızım. Ne yapıyorsun? <laughs> Yeni temizledim buraları ya. Bahar arkadaşlar yine aynısını çizdi. Neyse demek yapacak bir şey yok. Tekrar bir şans vermemek lazım. Bahar ya sen anneciğim abaküs mü çizdin? <gülüyor> <gülüyor> bahar senin abaküsün vardı ya hatırlıyor musun? Birinci sınıfta yok muydu? Almış mıydık sen? Hani şöyle e, renkli renkli anneci böyle yuvarlak e, şeyleri böyle yana geçiriyorduk böyle sayıları saymak için. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Banu Ali bildiğiniz abaküs çizmiş. Tabii gözün açık çizersin. Hayır olmaz. Arkadaşlar ben bir tık Bahar'ı gibi benzediği için Bahar'ı seçiyorum. Yine Ve Bahar 2-1 öne geçiyor. Bir sonraki tura geçiyoruz. Ben çok Hayır, gözün açık yaptın. Olmaz. Yeni tura geçiyoruz hadi. Yeni tura geçtik arkadaşlar. Evet şimdi çizeceğimiz objemiz kumbaramız. Kolay benziyor. Gözleri hemen kapatın. Anne şu hayvanları Hayır hayvanları çizmeyin tamam sadece bunun şeklini benzetin. Bir de bunu birazcık bir bakınalım ya. Hadi yine de bakının şöyle bir. Anne şurada bir şey yazıyor. Onu da yazalım mı? Hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Sadece şeklini ben benzetin. Yazdım, ben yani yapıyorum. bu kadar da az şey istiyorum sizden. Tamam. Banu sen şöyle şuraya çizmeye çalış tamam mı? Şuraya, şuraya. Evet çünkü çok kağıt israfı yaptık. Olmaz. Hadi bakalım. Gözlerinizi kapatın. Kapattım. Bakalım <laughs> yine Bahar ve Banu arkadaşlar acaba nasıl bir şaheser yapacaklar? Çok merak ediyorum. Hani Ya bilmiyorum siz çizin en son bakacağım. Banu Ali arkadaşlar masayı mahvetti mahvetti. Her yerini boyadı. Banu Ali ya sana cifleteceğim masayı sonra. O gün bir saat uğraştım. İşte. <gülüyor> Bahar. <gülüyor> Bahar sudaki böyle baloncukları yaptı resmen. Bitti. Bu ne? <laughs> Banu Ali bu ne? He, doktor bu ne? He? Bu ne Banu Ali ya? <laughs> Kendi yaptığını Bahar, ay Banu Ali de çözemedi arkadaşlar. Tabii ki burada karar vermek kolay oldu. Bahar'ınki biraz daha benzediği için ben Bahar diyorum. <laughs> Aa, 3 1 ama son tur bu son tur. Eğer Banu Ali bunda da ablan kazanırsa sen kaybedeceksin. Hayır, Şimdi şey. bana bakın. Şimdi 3 1 4 tur oldu yani. Bu durumda Bahar kazanmış. Aa, aa Banu Ali ağlıyor. O zaman şöyle yapalım. Bu son turu kazanan yarışmayı kazansın. Anne hile ya. Hele. Anneciğim ama o küçük ya. Öyle yapalım ne olur. İyi tamam. Şimdi bu getireceğim şeyi en güzel çizen onun sahibi olacak. Ve bunu çizen büyük ödülü de almış olacak. O büyük ödülü getiriyorum. Anne hani ben bir böyle güzel bir resim çizmiştim ya onu getirsen. Hayır o değil bekleyin. Bekleyesin ödülünüzü getiriyorum. Aynı zamanda da onun resmini çizeceksiniz. Hızlı çizerseniz ona sahip olma. Hızınız da artacak. Bekleyin beni. Hemen geliyorum. <laughs> Bahar, ya Dondurma. Hediyeniz dondurmaydı. Şimdi arkadaşlar hava birazcık soğuk olduğu için. E, o yüzden bu dondurmadan aldım. En azından şöyle dışında tek tarzı şey var. Bence çizersiniz. Üstünü falan yazmanıza gerek yok. Sadece şeklini benzetmeye çalışın. Onlarla bak bu sefer de kaybedersen yapacağım iş yok. Gözlerinizi kapatın Anne. ve bir an önce çizmeye başlayın. Bakalım. Neden mi? Yoksa erir ve tadıyla yiyemezsiniz. Bence bir an önce al bakalım kağıdını. Anne. Hadi. Bardağı Öyle de olur. Sizin seçiminiz. ancak milkshake gibi yemek istiyorsanız öyle de yiyebilirsiniz. Gözler kapatın. Üstüne bir şey yazıyorum. Hayır, hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Şeklini benzetin. Gözler kapansın. Kapat gözleri. Hadi bakalım acaba en güzel kim benzetecek şeklini arkadaşlar. Banalya anneciğim sürahi e, çizdin ben ya. Ben Banalya sürahi çizdin ben ya. Ben Banalya, ben çizdin bir, ya. Daha, bir daha en baştan ne olur. Bahar'ın güzel oldu. Banalya ablan kazandı maalesef <laughs> ya. Banalya nereye gidiyorsun? Ay küstü ya. Baanalya. Orda. Baanali gel anneciğim ama ben sana ne dedim? Kaybedersen ben üzülme ben dedim. Ben <laughs> ben. Gel hem belki abla sen de paylaşır Baanalya. Hmm. Paylaşırsın Paylaşır. Daş ısırdık be. Oo bağın ya zaten yarısı beş sırık anneciğim gel. Tamam hadi beraber Şu yiyin o zaman. Oldum, olsun. Sarf, tamam hadi bay bay, bay bay yapın arkadaşlarımıza bay ne bay diyeceğiz? Bay. Bay. Arkadaşlar bu arada paylaşmak güzeldir. Evet paylaşmak güzeldir. Arkadaşlar eğer bu videomuza çok beğeni yorum gelirse ne yapalım biliyor musunuz? Bir sonraki videoda gözlerinizi açık olarak e, çizmeyi deneyelim. Bağlanın gel bir şey söylüyoruz ama. Bir sonraki videoda arkadaşlar e, gözleri açık bir şekilde çizecekler. Ve bu sefer ödül daha büyük olacak tam 1000 TL olsun ödülümüz Yok. tamam mı? gözleriniz açık çizeceksiniz. Arkadaşlar beğeni yapmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Siz de bizi Ceyicimiz seviyorsanız lütfen yorum yapın beğeni oluyor. yapın. Bay bay. <laughs> ah, sen nereye bakıyorsun <laughs> öyle <laughs> ya? Kızlar. Ne damn, yapıyorsunuz <laughs> burada? Anne, ne yapıyorsunuz? Dur bakayım. Asen bireye. Aşkım. Kamerayı görünce sust anneciğim. <laughs> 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 Asen bireye mi güldürüyorsun? <laughs> <gülüyor> Nasıl gülüyor öyle ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. <laughs> <laughs> Anneciğim çok sevdi herhalde. <laughs> Her şeye gülüyor bak. Allah. <gülüyor> Bahar bana al ya aklıma çok güzel bir şey geldi. Allah. Hadi sizden daha gibi bebek olsanız da bugün. Ben üçünüze de bebek olarak bakayım. Aa Banu Ali arkadaşlar direkt hazır olarak tulumunda gibi. Sen tulumunu da bir giydin küçük bebek. Hadi bakalım o zaman. Bahar. Banu Ali Semra küçücük bebekler. Şimdi şöyle yapalım. Ah ne yapıyorsun? Ah sen bir emziğini aldın. Ona sen ver. ah. Ne yapıyorsunuz ya? Bir tane emziği kavga ederek birbirinizden alıyorsunuz. Ben bakayım bir başka emzik var mı? Ha, olur mu? <laughs> tamam bekleyin, ben başka emzik varsa onu getireceğim size. Arkadaşlar iki tane emzik buldum ama şu emziğe bakın ya. Bahar'la Banu'yla bununla oyun oynayacağım derken ucunu kopartmışlar. Neyse ben bunları götüreyim bakalım. Acaba şu hangisine gelecek? Bunu herhalde kesin verecektir o anlamıyor diye. Bebekler size emzik getirdim. <laughs> alın bakalım. <laughs> Hadi alın bunu da biriniz alsın. Bir tanesini de Semire'ye verin bebekler. Şimdi sizle emekleme yarışı yapacağız olur mu? Bebişler, hepiniz aynı yere doğru ilerleyin. Ben sizi çağıracağım. Yanıma ilk önce gelen kazanacak. Anlaştık mı? Tamam hadi bakalım. Az Semire'yi de getirin yanınıza. Evet bebişler, emzikleriniz burada. Hadi bakalım. Ama biraz yavaş gelin. Az Semire çok geride kaldı sizden. sen al anneciğim mamış. Hayır sen ona yardım etme ablası. Hayır. O kendi gelebiliyor. Kim aldı ay Bağın Ali ilk önce aldı, Aser aldı, Bahar Bebiş aldı. Aferin size. Üçünüz de emeklemeyi öğrenmişsiniz. Peki, sizin karnınız acıktı mı? Size ben mamışlar getireyim mi? Yer misiniz? O zaman şöyle yapalım. Aser ben yürütecini getireyim. Aser Miran yürütece binsin. Siz ondan hızlı emekliyorsunuz çünkü. Tamam mı çocuklar? Ne oldu? Siz de mi yürütece bineceksiniz? Tamam. Hepiniz sırayla binersiniz ama siz fazla oturmayın. Tamam mı? Bekleyin beni yürüteci hemen getirip geliyorum bebişler. Siz de o arada hadi oyun oynayın bakayım güzel güzel. İşte bebişler yürütecimiz geldi. Durun yavaş ya. Aa, aa. Kızım siz kırarsınız bunu. Ne oldu Bahar bebiş? Bahar bebiş tamam bekle. Banu'yla bebişten sonra da sen bineceksin. Hadi gel bakalım yürüyemiyor bile. Önce o mu? Tamam sen in artık. Biraz da Bahar bebiş binsin. Ondan sonra ama Asel Miro bebiş hep binecek ki onu. O küçük ya zaten onunla. Hadi bir de Bahar bebiş binsin. Onu... Ama Anne, ben Anneciğim siz birazcık büyüksünüz. Baksana bacaklarınız bile sığmıyor. Bahar'a bakın zor yürüyor. <laughs> tamam hadi in anneciğim. Kırarsın falan kardeşinin yürütecini. Şimdi oraya Asel Miro'yu oturtturalım. Siz de bebeksiniz ama birazcık büyük bebeksiniz. Ya Banu Ali bebiş kıracaksın diyorum anneciğim. İner misin artık o yürütecini? Aa kıracak baksana. Banal ya. Anneciğim lütfen in hadi gel bakayım benim akıllı Banalya kızım. Diye. Ne? Hay bebiş tamam. Banal ya bebiş senin adın özür dilerim. Hadi ablası sen onu oturttur şimdi. Değil. Aferin sana. Aa, dur, dur, dur dur yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş tamam. Aferin ah. sana. Allah. Bahar bebiş de yere düştü. Ay neden acıdı tamam. Getir. Ay sen de ona mı giriyorsun şaşkın seni. Neren acıdı getir elini öpsün annesi. Hmm. Geçti mi şimdi? Şimdi bekleyin uslu durursanız size en sevdiğiniz mamişlerden getireceğim tamam mı? Ay sen Mira sen de mamiş istiyor musun? Ağzını açıyor musun sen? O zaman aç bakayım ağzını dur. Aa bak bak vermiyor gördün mü bu emziği çok seviyor. Hayır anneciğim alma. Alma anneciğim alırsan ağlar şimdi. Ben size güzel mamişler getireceğim ya. Ne kadar hızlı hareket ediyor bu bebişler ya. Herkes alsın emziğini. Güzel güzel yazsın mamişler getiriyorum sana. Ama anneciğim ağlar. Tamam onu al bakalım. Aa Semira. Aksım al, al, al bak, bak burada da var. Al. Aferin. E, Ananı Zeynep kılıysa Semira bebiş hiç ağlamıyor. Aferin sana anneciğim. Bebişler bakın size çilekli süt burger getirdim. Ama hepiniz yan yana geçin bakayım. Ah. Bahar bebiş hayır. Bebekler için çok zararlı şeker. Koy bakayım onun yerine. Hayır diyorum sana bebiş. Geç yerine. Hayır olmaz. Geç şu tarafa. Ne oldu? Hadi yan yana gidin. Aa, baksana Ali bebiş birazcık daha e, ayakta emekliyor. Hadi şu tarafa geçin. Hepiniz yan yana. Ben bunu açacağım. Sonra üçünüze de bu süt burgerden gidireceğim. Kim seviyor bu süt burgeri? Ay sen biraz, sen de seviyor musun bu süt burgeri anneciğim? Sen de yiyecek misin bundan? O da yiyecek. Tamam. Hadi hepiniz geçin bakayım oraya. Şimdi bu süt burgeri açtım. Ne yapıyorsun kız? Mamiş'i görünce hemen attı, fırlattı. Emzi, nerede emzi? Şimdi bu süt burgerden ilk kim yemek istiyor? <laughs> ama yavaş bir dakika ya. O piti piti yapacağım durun. O piti piti. Karamela sepeti. Terazi lastik cim lastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dersimiz matematik. Aselmira çıktı ilk. O zaman ilk Aselmira tadına baksın. Aselmira'nın dişleri çıktığı için arkadaşlar birazcık yemeğe başladı. Isırabildin mi? Isıramadın. Hayır elini veremem bunu mahvedersin. Her yeri dökersin. Al bakalım ağzına. Abi sana bak bak nasıl yiyor. Aa hiç çıkarttı. Yaramaz senin. Niye çıkarttın ya? Al bakayım sen al. <gülüyor> <gülüyor> sen Miran çıktı diye yemek istemiyor. Anneciğim ne olacak kardeşim o senin? Tamam aç bakalım. Ooo. <laughs> bebiş nasıl bebiş ya? Böyle bebiş olabilir mi arkadaşlar ya? bu kadar kocaman ısıran bir bebiş ben hayatımda görmedim ya be yemek yerken gülme ağzındakini yut ya böyle bir şey olamaz ya şuna bakın ya Selmin ısırdı arkadaşlar şu kadar Banalya ısırdı bu kadar adı sözde bebiş aman bahar bebiş lütfen rica ediyorum bebiş gibi ol tamam mı kocaman ısırma tamam mı lütfen hala geliyor bir dur be hele bir dur be A bak Ali, ay, Ali, Aselmira bebiş çekti. Hayır eline vermem aç bakayım ağzını dur. dur bir kere azıcık verelim ablası ağlamasın. Al bakayım ağzını. Bak bunu da çıkarsa valla vermem bir daha. <laughs> Kız çıkartma açsana ağzını. Her yeri döktün mahvettin Aselmira. Aç, <laughs> aç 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 Banu Ali bebiş. Allah bunu almadı. Neyse bunu da ben alayım. Al bak aman bebişsin tamam mı unutma da. Banu Ali bebiş gibi yapma da. Aferin canım. Küçücük ısırdı. Hadi al bakalım. Tekrardan al sen birazcık yesin. Sırdın ee, ısırdın ya az önce. İyi, al hadi al. Oo, tövbeler olsun estağfurullah. Bu ne ya? Kızım ne yapıyorsunuz ya? Kız boğazına kaçacak. ağzını kapat. Sen o e coştu o arada. Allah'ım ne oluyor bu evde ya? Kızım sus boğazına kaçacak diyorum gülmekten. İlk önce ye ondan sonra gül. Ye ağzındakini bitir. Ağzındakini bitir Allah'ım. Bahar Aselmira arkadaşlar şu anda dilini yalıyor. Ağzını burnunu yalıyor. Bir yandan ablasının saçını çekmeye çalışıyor. Kızım. Bir tane. Bir tane küçücük, küçücük küçücük ısırsın. Kocaman ısırırsan ne olacak? Dur ilk önce ablam bitirsin. Şu arada Aselmira çıldırıyor arkadaşlar. Bir lokma daha veren anne diye çıldırıyor çocuk. Bir dur. Kız bir dur bir kardeşine vereyim hele bir dur. Dur <laughs> al anneciğim al. Sen ye bunu yoksa bu kurtlar sofasına sana hiç şey kalmayacak anneciğim. Ama küçük <laughs> tamam mı anneciğim? Söz mü? <laughs> sen Mira güveniyor musun ablalarına? Ben de güvenmiyorum anneciğim senin gibi. Bahar bitti mi ağzındaki? Ben de Çok şükür. Ben Baksana çocuk ben çıldırıyor mi? ben de istiyorum diyor. <gülüyor> <gülüyor> Aç. Bağlan ya. Küçük <laughs> diyorum. Ben, Ama bebişler küçük. Söz mü? Ha, aferin hadi sen. i̇nsaf be. El insaf arkadaşlar ya. İki sırışta bitirdiniz be. Şuna bak ya. Küçücük bebek şuna çıldırıyor ya. Al anneciğim al al al. al. E sen de istiyorsun azıcık blok mu almıyorsun. Bahar. Söz mü? Minicik. Söz değil mi anneciğim? Sana yok bir daha. Sen bunu bir daha ısırsan biter zaten. Aç bakalım. Aferin. Bahar Tamam anne. arkadaşlar ben şu elimi tutayım da daha fazla ısıramasın. Aferin. işte bebiş dediğim böyle küçük evet. ısırır. Tamam anneciğim sana da o da nasıl açıyor ağzını ya yağlayacak acıkmış. Anneciğim az yedi o. Ne oldu? Allah, <laughs> Allah söylediğine kendi de inanıyor. Nasıl çok yedi? Kocaman ısırdın ya. <laughs> Onun dişi bile yok kızım bir dur Allah'ım ya Rabbim <laughs> Gülme krizine girdiler gene ya. Ya bir gidin hadi tamam ya. Aa <laughs> her yeri döktük. Her yer döküldü. Dur. <laughs> dur, dur. Kardeşiniz Sevdi anneciğim azıcık geçsin ya. Sevdi ya. Bence bundan geri kalanı artık asen mi yesin. Olur mu? Açak sevdi. Çok tamam küçücük kanka. hadi küçücük. Allah'tan <laughs> küçücük. Neyse orta halli. Al sen de küçücük bir daha. Bu geri kalan. Allah ne oluyor? Allah boğazında kaldı. Kızım neredeydi bunu tamsu biberonu? Tam su biberonunu getirin kardeşinizin. Hadi bak koş. A Selmiran kızım. Kendine. Sen burada mısın hala ya? Ben seni gittiğini zannediyorum. <laughs> tamam, yeter anneciğim. Soğuk, soğuk. Tamam. Hii. Kız bırak. Hii. Allah seni. Gel kız buraya seni ben. Aa arkadaşlar şuna bakın ya. Kalan lokmama bakın kız gülme ağzında bir şey varken kalk kalk yatma. Gel buraya. Ben sonra sorarım sana bunun hesabını. Çocuk yiyecek dedim.